Kuyum Haber'den herkese merhaba. Bugün Kayseri'ye uzanıyoruz. Güzel ilimiz Kayseri'ye gideceğiz. Peki neden gideceğiz? Orada çok özel bir ürün yapıldı. Bir bilezik yapıldı. Gurbetçi bir vatandaşımız istedi bu bileziği ve üzerine de Kayseri'nin silüeti işlendi. Peki kaç günlük bir çalışma sonucu bu ürün ortaya çıktı? Nasıl bir çalışma yürütüldü? Bu ilginç ürünü hem size göstereceğiz yapılış aşamalarını hem de bunu konuşacağız. Ee, Kayseri'de değerli kuyumcu esnafımız Sayın Mehmetcan Bezircioğlu karşımızda. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Mustafa Bey.
Ee, hemen sormak hemen sormak istiyorum tabii. Ee, siz de söylediniz. Ee, öncelikle sizi biraz tanıyalım isterseniz.
Ee, peki ben Mehmetcan Bezircioğlu, baba mesleğim olan kuyumculuğu Kayseri ilimizde sürdürmekteyim. Firmamız e, Gönül Kuyumculuk. bin dokuz yüz altmış beş yılında Hasan Hüseyin Ekinci, babamın ortağı, aynı zamanda babamın ustası, iş öğreteni, büyüğümüz tarafından kuruldu. Şu anda da ortaklığımız senelerdir devam etmekte.
Hı hı. E, peki hemen sormak istiyorum tabii çok e, güzel bir ürün ortaya çıkmış. Çok da e, ilginç bir ürün ortaya çıkmış. Bir şehrin, Kayseri'nin silüetini işlemişsiniz bileziğin üzerine. E, biraz üründen bahseder miyiz? Özellikleri nedir? E, nasıl ortaya çıktı? Nasıl bir talep geldi size?
Tabii ki, tabii ki bahsederim Mustafa Bey. Şöyle e, söyleyeyim. Gurbetçi bir vatandaşımız yurt dışında ikamet etmekte olan yaz aylarında Kayseri'ye gelip gidiyor. Aslen Kayserili. Fakat bu günümüz şartlarında yaşamış olduğumuz pandemi olaylarından dolayı Kayseri'ye gelip gidememe olayları, işte onun yanı sıra Kayseri'ye duyduğu özlem ve hasretten dolayı altın bilezik almayı düşündüğünü fakat e, kimsede olmayan Kayseri'yi kendisine hatırlatabileceği bir ürün almak istediğini dile getirdi. Ve bu talebinin üzerine biz atölyemizde bir beyin fırtınası gerçekleştirdik. Ortaklarımızdan Adem Yaşar Koçak e, ve babam Osman Bezircioğlu'nun aklına hani Kayseri motiflerini, işte bu motifler nelerdir açmak gerekirse Erciyes Dağı, Kayseri Kalesi, Bürüngüz Camii, Kayseri Medresesi, Saat Kulesi, Atatürk Evi vesaire bütün Kayseri'yi anımsatacak, yani Kayseri'yi akla getirecek, bir gurbetçinin hasretini dindirebilecek bir çalışma gerçekleştirdik. Bu çalışma şöyle başladı.
Yapmış olduğumuz ürün ilk olarak ürüne başladığımızda iki yüz elli mikron kalınlığında bir astarla başladık. Başlangıç gramımız da bu astarın beş yüz gram kadardı. Genişliği elli milim, bitmiş hali üç yüz elli üç gram olan bu bileziğimizin tamamen işlenmesi, yani bileziğin yapım aşaması tüm atölyemizle beraber hani dört beş saat sürdü. Bu dört beş saatlik süre içerisinde atölyedeki bütün ustalarımızın ve kalfalarımızın bilgi, deneyim ve tecrübelerinden faydalanmış bulunmaktayız. Bilezik işlenecek hale geldiğinde üzerindeki çizimler, Kayseri motifleri ve şekiller iki saat kadar sürdü. Totalde altı altı buçuk saat arasında bileziği tamamlamış olduk. Bilezik haline getirmiş olduk. Satışa hazır hale geldi.
Hı hı. E, şimdi hemen tabii sormak istiyorum. Söylediğiniz gibi e, beş altı kişilik bir ekip çalıştı, e, uğraştı, ortaya çıkardı bu ürünü. E, kaç gram ürün? Onu da sormak isterim.
Ürünün bitmiş gramı üç yüz elli üç gram on santim Mustafa Bey.
Hı hı. üç yüz elli üç gramlık bir ürün ortaya çıktı. Peki hangi hangi ülkeye gitti? Şu an hangi ülkede?
Almanya'ya gönderdik ürünümüzü.
Almanya'ya gönderdiniz.
Almanya.
Ve Kayseri'nin e, bütün motifleri üzerinde, yani gurbetçimiz herhalde ürüne baktığı zaman Kayseri'yi hatırlayacak herhalde, değil mi?
Evet. İlla ki, illa ki. Şöyle söyleyeyim Mustafa Bey, Erciyes Dağı'nın üzerine kar bile yağdırdı. Yani Kayseri'yi tamamen hatırlayacaktır.
Yani çok bayağı hı hı, ince, bayağı ince bir işçilik var o zaman üzerinde.
Evet, evet.
E, hangi teknolojiyi kullandınız bu motifi işlerken?
E, teknoloji olarak C N C makinalarında kullandık. Çalışmalarımızı yaptık. Aynı zamanda da el kalemkar ustalarımızın marifeti sayesinde el kalemlerini dağıtmış, e, üzerinde ince çalışmalar yapmış bulunmaktayız.
Hı hı.
Bileziği hem C N C makinaları hem de sektörümüzde hani arka planda kalan ama onlar olmazsa işi çıkaramayacağımız kalemkar ustalarımızın katkılarıyla bileziği bu hale getirdik.
Hı hı. E, peki e, özellikle hı hı. Ya bu ürün sipariş üzerine yapıldı. Peki daha sonra e, bu üründen sonra başka yine bu yönde talepler geliyor mu?
Şu anda yarım kilo kadar yaklaşık sipariş aldık. otuz gramlı, otuz beş gramlık, kırk kırk beş gramlık farklı genişliklerde bilezik siparişleri aldık. Hem C N C hem de şarnelli olarak Kayseri esnafımızdan ve çevre müşterilerimizden, hatta çevre şehirlerden şöyle talepler oluyor. Bizim şehirlerimizi de işler misiniz? Biz de vitrinimize koyup kendi hemşerilerimize satabilir miyiz? Hani el, bunun haricinde de Bizim hani beklentimiz gerçekten hani çok tutulur tutulmaz diye hani yapınca göreceğiz diyorduk ki çok şükür şu an hani yapılır yapılmaz siparişlerini almaya başladık Mustafa Bey.
Hı hı. E, peki şimdi e, yolladığınız ürün e, özellikle genişlik olarak biraz geniş herhalde çünkü bayağı bir altın e, e, kullanıldı. E, günlük hayatta kullanılabilir mi? Nasıl hafifliği, ağırlığı kaç gram?
Günlük hayatta kullanımı biraz zor. Şöyle zor. Bileği yorar Mustafa Bey. üç yüz elli gramlık bir bilezik. Hani günlük hayatta kullanımı hem zor hem de riskli.
Hı hı.
Risk de arz ediyor. Ama hani tasarruf e, mahiyetinde düşünürsek çok manidar bir eser oldu.
Hı hı.
Gerçekten hani seneler geçse bile unutulmayacağını, akıllara kazındığını, firmamızın viz-, vizyonunu yine ortaya koyduğunu düşünmekteyim.
Hı hı. E, yani e, diyorsunuz ki herhalde bizim o zaman gurbetçi vatandaşımız bir anlamda bunu yatırım amaçlı mı almış oldu?
Hem yatırım amaçlı almış olduğu dediğiniz gibi kesinlikle hem de gündelik hayatında da yine kullanabilir diye düşünüyorum ama düzenli olarak kullanamayacak elbette.
Hı hı. Özel günlerde daha çok tercih edilebilir söylediğimiz gibi. E, peki e, şunu da söyleyelim. E, siparişler gelmeye başladı özellikle size. E, farklı illerden de yine talepler gelmeye devam ediyor. Peki Kay- Kayseri'de e, özellikle e, Kayserili hemşerilerimizin, Kayserili vatandaşların ilgisi daha çok altın ürünlerinde, bileziklerde hangi yöndedir? Daha çok hangi ürünler tercih edilir? Düğünlerde neler takılır?
E, bilezik yönünde Kayseri daha ağır basar. Hani gösterişi ve takıyı seven bir şehiriz. O açıdan çok şükür hani bir memnuniyetsizliğimiz kuyumcu sektörü, kuyum sektörü olarak yok. Kayseri'de bilezik rağbet gören setler olsun, işte bileziğin her modeli, yirmi iki ayar üzerinde özellikle yüksek ayarlı, gramaj olarak daha tok otuz kırk gramlık, burma bileziklerde elli gramlığa kadar çıktığı oluyor. Düğünlerde, özel günlerde takılan, gündelik hayatta Kayserili hanımların kullanmış olduğu bir şeydir yani bilezik.
Hı hı. Ee, peki e, Kayseri'ye özgü bir takı var mı? Şimdi sizin bileziğiniz Kayseri'ye özgü bir takı oldu ama size özel bir takı oldu ama geleneksel olarak e, eskiden gelen Kayseri'de olan e, özellikle mesela Trabzon'un işte hasır bileziği oluyor, e, Adana'nın yine e, burma bileziği oluyor. Kayseri'nin e, kendine has bir e, takısı var mıdır bu yönde? Onu sormak isterim son olarak da.
Tabii ki, tabii ki var Mustafa Bey. Şöyle ki Kayseri belirtmiş olduğum gibi gösterişi seven bir şehir olduğu için Kayseri burması var. Ee, yarım kilo, yarım kilodan daha fazlası, biraz daha hafifleri dört yüz elli gram, dört yüz gram kadar olanları da mevcut. Ama genel anlamda hani bu çok eskilerden beridir var olan Kayseri burmamız var. Hani altına hitap eden bir şehirdir Kayseri.
Hı hı. Hı hı. Yani e, düğünlerde falan e, gelinlerin çokça altın istediği bir şehir anladığım kadarıyla.
Doğrudur, doğrudur. Yanlış olmaz öyle dersek, evet.
Evet. Son olarak e, bileziğin fiyatını da sormak isterim. üç yüz elli gram yaklaşık dedik. Biz de tabii şey yapabiliriz ama tabii işçilik de var üzerinde. E, bilezik kaç liraya mal oldu e, gurbetçi vatandaşımıza?
Şöyle diyeyim Mustafa Bey, bileziğin üç yüz elli üç gram olması ve işçiliğin üzerindeki el işçiliğinin ve gerçekten tecrübemizin de katkılarıyla yüz doksan bin T L'ye müşterimize satmış bulunmaktayız bileziği.
Hı hı. E, ellerinize sağlık. E, gerçekten güzel bir ürün olmuş. E, Kayserimizin de yine e, silüeti işlenmiş. O da yine bir anlamda Almanya'ya gitti, görücüye çıktı. E, ve yurt dışına da e, Kayseri'nin ünü de namı da bir anlamda yine ulaşmış oluyor. Ellerinize sağlık. Benim sorularım bunlar da. Sizin eklemek istediğiniz var mıdır?
Ben de teşekkür ediyorum Mustafa Bey, hani düşündüğünüz, sorduğunuz, araştırdığınız için elinize emeğinize sağlık. Bu bilezik üzerine şunu da belirtmeliyim ki hani bir kiloluk bir çalışmamız daha olacak. Hani bir rekora daha imza atacağız. Önümüzdeki günlerde yine görüşürüz diye tahmin ediyorum. Onun haricinde de bu motifler, şehir sembollerini işlememizin dışında Atatürk silüetini ya da kişilerin kendi yüzlerini, resimlerini, sevgilileriyle olan fotoğraflarını bileziklerin üzerine işlememiz istendi ve de bu bizim için gerçekten bir gurur kaynağı oldu. Bu konuda da çalışmalarımız başladı. Çalıştığımız esnaflarımıza ve müşterilerimize de duyurduk. Siparişleri almaya başladık. İsteyen herkesin yapabildiğimiz, elimizden geldiğince bileziğe dair ne varsa yapmaya çalışıyoruz ve yapacağız da, şüpheniz olmasın.
Hı hı. Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için. Selamlar e, İstanbul'dan Kayseri'ye.
Ben teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar, çok sağ olun, çok teşekkür ederiz. Söylediğimiz gibi Kayseri'ye uzandık bugün. Ee, orada çok güzel bir bilezik yapıldı. Kayseri silüeti işlendi ve Almanya'ya gönderildi bu bilezik. Ve devamı da gelecek gibi gözüküyor. Çünkü çok fazla soranlar var, talep edenler var. Ve bu e, güzel ürünü ortaya çıkan Kayserili, e, güzel ürünü ortaya çıkaran Kayserili e, esnafımız, kuyumcu esnafımız Sayın Mehmetcan Bezircioğlu'yla konuştuk tüm ayrıntılarını. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere, hoşçakalın.